yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç Antalya Kumluca'dayız. Yanımızda e, rekor gelişim müşterimiz Mehmet Nacakçı.
Nacakçı.
Burada e, ekranda gördüğümüz gibi ürünlerini iki yıldır seralarında kullanıyorlar.
Evet.
Toplam kaç dönüm serada ürünlerimizi kullanıyoruz? iki yıldır.
beş, altı dönüm var.
altı dekar bir yerimiz var. E, öncelikle tabandan rekor gelişim çuval ürünümüz kullanılıyor. Başlangıç toprak hazırlığında kullandık.
Evet.
Sonrasında yaprak gübremiz, damlama ürünlerimiz ve diğer e, besleme ürünümüz, fosforlu ürünümüzden, rekor gübreden kullandılar. Neler gördük? Bir kısaca özetleyelim. Yani geçen yılda bu yılda kullandık. Eğer memnun olmasak zaten bu yıla herhalde sirayet etmezdi.
Ya hala hazır.
Mehmet abi.
Kullanımı kolay. Faydasını gördük yani şu anda. Görmedik desek yalan.
Kullanımı kolay. Ben bir fayda sayarsak ne sağladık? Yani program olarak, takım olarak kullanmışız.
Hızlılık var. Toprakta bir yumuşaklık var.
Toprağımızda bir yumuşaklık oluşuyor.
Evet.
Bitki canlılığı gelişimi nasıl?
O da güzel.
O da güzel. Yani geçen sene de kullandınız.
Aynen.
Aynı şeyleri görüyordunuz.
Kullandık. Önceki Samra'yı aratmıyor yani şu anda.
Samrayı aratmıyor. Peki e, bu sene iklim biraz sıcak dikiyor. Bu seranın dikim tarihi nedir? Şu an yirmi üç Kasım'dayız.
Ee, yirmi Ekim.
yirmi Ekim. E, şu an neredeyse bir aylık.
Kasım bir ay, bir aylık, bir ayda hasada başlamışız.
otuz üç günlük bir şey. otuz dört günlük. Şu anda bir ayda hasata geldik. Havalar da biraz bir tık yeni yeni soğumaya başladı.
Tabii.
Şöyle yavaşça gidelim. İleriden gösterelim. Burada toplam kaç dekar alan?
Toplamı öbür tarafla beraber beş.
Toplam ikisi beş dekar. Ee, şimdi <clears throat> tonaj anlamında mesela geçen yıl böyle duralım biraz.
Böyle çektik.
Göstererek gelelim tepeleri de. Verim olarak bir e, tonaj verme imkanımız var mı? Yani bu da seradan, dönümden şu kadar alıyoruz bir kesmede gibi. Verim artışı ile ilgili bir gözleminiz var mı?
Ya, ya yakın geçen yıl salatalık yapmadığım için şu diyemiyorum işte, işin orası var.
Bu sene de yeni oldu.
Ha, görünüş olarak güzel. Memnunum.
Geçen sene ne vardı? Ne yapıyordunuz?
Geçen yıl elika domates vardı.
Domates de mesela nasıldı? Verim anlamında, kalite anlamında.
Fena değildi, güzeldi. Güzeldi.
Yani tonaj sağladı mı size? Şimdi para anlamında bir şey söylemeyelim. Çünkü fiyatlar değişebiliyor.
Tabii. Tonajında memnunduk.
Tonajda memnundunuz.
Memnunduk.
Ee, peki bitki direnci gelişimi sağlığı açısından,
O da iyi. Ondan da bir sıkıntımız yok.
yani e, normal dönemlere göre mesela toprağın e, iyileştirilmesi artı beslemeler burada e, bitki sağlığı açısından nasıl etkiledi?
Bitki sağlığı iyiydi. Bir şikayetimiz yok bitki sağlığından.
Yani daha dirençli hale geliyor mu uygulamanız?
Mutlaka.
Daha mutlaka dirençli hale geliyor. Şöyle biraz daha gidelim. Şöyle çiçeğimizi gösterelim. Mesela çiçek meyve tutumuyla alakalı ne dersiniz? Şu aynalarımız gayet geniş baktığımız zaman.
İşte üstten şeyi uyguladım ben onu. Onun etkisi mi neyse.
Rekor gübre, yaprak gübresi.
Tabii. Yaprak gübresinden.
Onu ilk sıktığınızda ne gözlüyorsunuz mesela? Gözleminiz ne? Ne, ne oluşuyor yani bitkide? İlk üç gün.
Ağaçta bir canlılık şeylik oluyor yani. Bir gelişme.
Renk anlamında
Siyahlık oluyor.
yani e, bitkideki klorofil herhalde sayısı yükseliyor. Bundan dolayı da siyahlaşma görüyoruz.
Tabii.
Şöyle gidelim şuradan biraz daha, orada bitirelim.
<clears throat> Burasının ismi nedir? Muhit olarak Kumluca'da.
Hacı Hüseyinler Mahallesi diye geçer.
Hacı Hüseyinler Mahallesi. Şuradan da gösterelim şu şeyimizi.
Boğumlar oralarda sıklaştırmış biraz daha.
Şimdi sıklaşmaya başlamış. Ben ilk geldiğimde seraya dedim biraz hızlı yürütmüşüz.
Evet.
Ee, tahmin ediyorum havalar sıcak gittiği için biraz da gübrelemeyi herhalde bol vermişiz.
Tabii gübrelemeyi kısmıyorum.
Bir tık araya açmış gibi ama şu anda daraltmaya başlamış.
Kısmıyorum.
İki yıldır kullanıyorsunuz. Gönül rahatlığıyla tavsiye eder misiniz Rekor Gelişim ve diğer Rekor gübre ürünlerini?
Mutlaka. Şu anda ben kendim olarak
Hem yapraktan hem damlamadan tamamını full takım olarak
mümkün olduğu kadar ben onu kullanmaya çalışırım yani.
kullanmaya çalışıyorsunuz. Zaten geçen yıl kullanmışsınız. Bu yıl da üstüne zaten memnun kalmasanız herhalde e,
E, geçen yıl sade gübresini kullan, şey, alttan kullandıydık.
tavanı kullanmıştınız. Bu sene de
Ha üstten bir iki de çiçeklenince bu kadar önem vermediydik farkını görünce.
bu sene daha da iyi oldu. Ee, buradan üreticiler izleyecek. Kumluca ve Türkiye'deki seracılar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Rekor Gelişim, Rekor gübre ile ilgili bir tavsiye.
Ya halihazır ben kendi şeyime göre tavsiye ederim yani.
Tavsiye edersiniz. Ee, biz teşekkür ederiz.
Kendi görüş, kendi görüşüme göre tavsiye edebilirim.
Seranızı gezdirdiniz. Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz. Antalya Kumluca'dan.
Oldu.